Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra arkadaşlar kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz beni özlüyor mu, beni arıyor mu? Yani yaşadıklarımızı özlüyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi açılıma başlamadan evvel objelerimizi şöyle bir tanıtalım. Şöyle bir köpeğimiz var. Kara bir köpek arkadaşlar. Şöyle bir boğamız var. Ve şöyle bir filimiz var. Evet, bu objelerden bir tanesini seçerseniz açılımıza hemen başlayabiliriz. Ben seçim yaptığınızı varsayıyorum ve şu filden başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Beni özlüyor mu? Arıyor mu? Yaşadığımız günleri arıyor mu diyoruz. Beni özlüyor mu? Arıyor mu? Yaşadığımız günleri arıyor mu diyoruz.
Şimdi öncelikle arkadaşlar bu kişi sizi çok özlüyor, çok arıyor ve size aşık bir kişi bu. Ha, sevgisini belki gösterememiş olabilir, çok böyle net tavırlar sergilememiş olabilir, bir takım eylemler yapmamış olabilir. Fakat bu kişi şu anda gerçekten sizi düşünüyor. Şu anda bile, şu saatte bile, şu dakikada bile sizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve düşüne düşüne de kendini tüketiyor, onu da söyleyeyim size. Evet, korkuları var, çok fazla korkuları var. Bu yüzden hani sadece sizden değil pek çok şeyden kaçış yaşamış, her şeyden kaçmış yani. Diyeceksiniz ki ne korkuları var? Şimdi arkadaşlar bu kişinin önünde bir hedef yok. Bu kişinin gelecekle ilgili planlarında problem var. Bu gelecekle ilgili ideallerinde problem var. Yani bu kişi gerçekten bu kişiyi hayat çok yormuş, çok fazla üstüne gelmiş. <clears throat> Aslında sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Çünkü gelmek istiyor, gelmek istemiyor değil yani. Arıyor mu? Arıyor. Gelmek istiyor. Fakat arkadaşlar bu kişinin imkanları çok sınırlı. Yani ne yaparsa yapsın bir türlü bir şeylerin üstesinden gelemiyor. Ha, size tutkusu var mı? Var. Sizinle birlikte olmak istiyor mu? İstiyor arkadaşlar. Hatta yani sonsuza dek sürecek, sonsuz da biraz abartılı oldu ama yani ilelebet sürecek bir birliktelik, bir kavuşma istiyor. Size çok değer veriyor. Sizin değerinizin de farkında. Ama bir yetersizlik var bu kişide. Hani ne kadar çaba gösterirse göstersin bu kişi maalesef bir takım yoksunluklar içinde. Bu parasal yoksunluklar olabilir. Ne bileyim çok böyle basiretli bir insan olmayabilir. Ne bileyim işte kendine güveni çok az olabilir arkadaşlar. Fakat bu kişi maalesef hani size yetemeyeceğini düşünüyor. Çünkü sizin durumunuz onun durumuyla karşılaştırıldığında bayağı yukarıdasınız yani. Kendini çok yargılıyor, çok Ya sürekli kendini yargılıyor bu. Yani sürekli kendini eleştiriyor. Kendine özgüveni yok bu kişinin arkadaşlar. Yani bir şeyleri başarabileceğine ya da size bir hamle yaptığında gerçekten olumlu sonuçlanabileceğine dair içinde bir kuşku var yani. Hiçbir şekilde bu kuşkuyu da atamıyor üstünden. Ne yaparsa yapsın, ne kadar çabalarsa çabalasın kendiyle bir mücadelesi var. Bu mücadele bir türlü bitmiyor. Ve hayat da bunun üstüne sırtına bir sürü yük yüklemiş arkadaşlar. Ne bileyim, bakmakla yükümlü olduğu bir takım insanlar olabilir. Elini kolunu bağlamış bu kişinin. Yani bir yandan o, bir yandan hayat gailesi, bir yandan çektiği bir sürü kendine has o eziyet, yani kendi kendine eziyet ediyor aslına bakarsınız. Hani şöyle bir silkinse belki bir kendine gelecek ama onu bile yani düşünemiyor. Sıkışmış kalmış yani. Sanki istemediği bir yükü zorla yüklemişler ve maalesef o yükün altından bir türlü çıkamıyor arkadaşlar. Çırpınıyor, çırpınıyor ama bir türlü çıkamıyor. Ve bunda da kendini suçluyor yani. Ben yetersizim. Ben yeterince ne bileyim işte başarısızım. Ben beceriksizim. Böyle sürekli kendini aşağılayan ve yargılayan bir kişi var burada. Yani bu kişiyi gerçekten güzel bir format atılması lazım arkadaşlar. Biraz hani basiretinin düzelmesi için basireti bağlanmış gibi arkadaşlar bu kişinin. Yani böyle bir durum var. Ha, ikiniz için bir şeyler yapmaya çabalamış mı? Çabalamış ama o düşünce onu hep aşağıya çekiyor arkadaşlar. Ne yaparsa yapsın o düşünce kalıbı, o beynindeki düşünce kalıbı her zaman onu aşağıya çekiyor. Yani kendini iyi şeylere layık görmüyor. Böyle bir durumu var arkadaşlar. Yani çok bu konuda çok problemli bir insan. Maalesef öyle. Sizi özlüyor mu? Özlüyor mu? Kavuşmak istiyor mu? Kavuşmak istiyor. Düşünüyor mu? Düşünüyor. Fakat bu kişide bir tükenmişlik sendromu var. Bir kendini aşağı görme var. Bir kendini yargılama var. Yani bu kişinin gerçekten bir format yemesi lazım. Ondan sonra belki ayarları yerine gelebilir arkadaşlar. Durum böyle. Evet. Yani kötü bir insan olmadığını, gerçekten sevdiğini görebiliyorum burada. Ama Bir eylem olmasa dahi size ufak bir mesaj ya da bir haberleşme ya da birisiyle bir haber gönderme olayı olacak bu kişinin arkadaşlar. Haberiniz olsun ama bir eylem hani görünmüyor. Sadece bir haber geliyor bu kişiden. Ha, beklediğiniz haber mi yoksa sıradan bir haber mi? Ama eninde sonunda bir haber geliyor arkadaşlar. Evet, filimiz hani ne kadar gösterişli bir hayvan ama objesi, fakat kendisi bir o kadar kendini böyle şey gibi hissediyor. Küçük bir karınca gibi hissediyor ki karıncalar aslında neydi lan? Neyse. Evet arkadaşlar, filimizin açılımı bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir boğamız vardı. Çok gösterişli bir boğamız var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sizi özlüyor mu? Geçmiş günleri arıyor mu diyoruz. Bu ikisini attı. Ben hemen alıyorum bunları arkadaşlar. <clears throat> Aa, tütsüyü yakmamışız. Bunu da alayım. Tütsü molası. <laughs> Şifa olsun. Hadi bakalım, güzel enerjilerinizi gönderin şuraya. Beni özlüyor mu? Beni arıyor mu diyoruz arkadaşlar.
Özlüyor arkadaşlar. Sizi çok özlemiş, özlemiş de maalesef bu kişi oldukça egolu bir kişi arkadaşlar. Şimdi ne yaparsanız yapın bu kişinin egosunu alt edemezsiniz. O da alt edemediği için zaten bu konudan şikayetçi. Ama hani burnu yere düşse almayacak tiplerden arkadaşlar. Özlüyor mu? Özlüyor. Sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Hani bu ayrılık ona koymuş mu? Çok koymuş ama hiçbir şekilde hiçbir eylem yapacak karakterde bir insan değil yani. Tükürdüğünü yalamayan bir insan. Hani bağrına taş basar ama yine de yolundan vazgeçmez. Böyle bir tabiatı var. Şimdi kadersel bir döngünün içine girmişsiniz arkadaşlar. Maalesef olanlar olmuş diyeyim. Bu ayrılığın sebebi kaderinizde bu ayrılık varmış sizin. Şimdi evet, hani çok da adaletli bir durum değil. Belki çok bu durumdan muzdarip oldunuz ama o sizden daha çok acı çekiyor, onu söyleyeyim size. Ve şunu da düşünüyor, beni artık sevmiyor diyor. Böyle bir karar almış. Böyle kafasında bir şey oluşturmuş. O beni sevmiyor diyor. Ama hatta şöyle diyor. O beni sevmiyor. Keyfi yerinde. Ben acılar içinde kıvranıyorum burada. Onun umurunda değil. O vur patlasın, çal oynasın. Hayatına yeni bir sayfa açtı. Ve mutlu olarak devam da ediyor. Bu ayrılık beni gerçekten yıktı. Ama onun umurunda değilim. O hiçbir zaman beni umursamadı. <laughs> Bu ayrılık ona yaradı. O yüzden de ben kesinlikle bir adım atmam diyor arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde onunla ilgili bir şey yapmam. Zaten ne yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Hani onun benden ne istediğini tam olarak anlayamıyorum yani diyor. Ama benim hayalimde o var tabii. O da ayrı diyor. Hani ne yapmamı istediğini tam olarak kestiremiyorum diyor. Ama diyor hayalimde de o var. Benim hayalimde o var hala. Ama onun da umurunda değil. O kendi keyfinde sefasını sürüyor. Beni de unutmuş. Sevmiyor. Herhalde bu sizi bir takım yerlerden takip ediyor arkadaşlar. Bakıyor ki fotoğraflardan, oradan buradan, oh keyfiniz yerinde. O yüzden daha da bir hınçlanıyor. <laughs> Daha bir sinir oluyor size herhalde arkadaşlar. Fakat sizi çok özlemiş.
Arıyor mu? Arıyor. Evet. Bir başlangıç yapmak istiyor mu? Hayır arkadaşlar, istemiyor. Çünkü sizin sevmediğinizi düşünüyor. Yani bir başlangıç yapsa belki hani güzel adımlar gelecek ama çok egolu kendisi. Çok egolu. Arkadaşlar şöyle bir şey var. <laughs> Sizin için ilahi adaleti istiyor. Çünkü o acı çekiyor. Siz acı çekmiyorsunuz. Bu adaletsiz bir durum. İlahi adalet tecelli <laughs> etsin diye bir şeyler söylüyor arkadaşlar burada. Haberiniz olsun. Evet, durum böyle. Böyleyken böyle. <laughs> Burada da tam tersi çıktı. Öteki tarafta kendini yetersiz gören, burada da sizi suçlayan bir durum var. Enteresan. Evet, şimdi arkadaşlar bu boğamızın açılımı bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir köpüşümüz var arkadaşlar. Siyah bir köpüşümüz var. Şöyle göstereyim size. Köpüş. Bakalım sizi özlemiş mi? Yaşadığınız günleri arıyor mu? Bakalım. Sizi özlemiş mi? Yaşadığınız günleri arıyor mu diyoruz arkadaşlar. Aa. Evet, hadi bakalım. Güzel. Dışarıda da çok güzel bir yağmur yağıyor. Evet, gerçekten sizinle ilgili onun çok güzel hayalleri var arkadaşlar. Evet.
Evet, şimdi hemen şununla başlayayım. Bu kişi sizin kaderinizdeki kişi arkadaşlar. Sizi asla unutamaz ve unutmayacak, unutmamış zaten. Hiçbir şekilde unutmamış. Ve aslına bakarsanız sizi kaybetmekten de korkuyor. Aranızda bir artık hani aşktan da öte bir karşılıklı bağımlılık oluşmuş arkadaşlar. Belki telepatik olarak bir görüşmede yapıyor olabilirsiniz. Ve bu kişi çabalamaya, bir şeyleri düzeltmeye, tartışmaları ortadan kaldırmaya artık karar vermiş. Bir takım çabalar gösterecek sizinle ilgili. Kafasında bir çözüm önerisi var bu kişinin. Ve arkadaşlar bu kişi sizin için savaşacak. Öyle söyleyeyim size. Siz isteseniz de istemeseniz de bu kişi sizin için savaşacak. Ve her şeyi düzeltmeye karar vermiş. İlişkiye dair umutları hala bitmemiş. Sizinle ilgili çok güzel hayalleri var. Eğer aranızda <clears throat> diyeceksiniz ki şimdi ya aramızda iletişim bile yok, beni engelledi falan diyeceksiniz. O engel kalkacak arkadaşlar ve iletişim olacak. Ve büyük çaba gösterecek bununla ilgili gerçekten. Hani burada bir hani geliyor mu gelmiyor mu, iletişim olacak mı açılımına benzedi bu ama <laughs> bu kişi geliyor arkadaşlar. Bu kişi geliyor ve kafasında bir çözümle geliyor. Ve güzel duygularıyla geliyor. Zaten kendisi de diyor her şeyi düzelteceğim diyor. Benim bu ilişkiye dair hala umudum var diyor. Yani bir şeyleri düzeltebiliriz diyor. Ve çok büyük bir korkusu var sizinle ilgili. Kaybetmekten çok korkuyor arkadaşlar. Ve size karşı çok tutkusu var. Hani öyle böyle değil gerçekten. Hani tencere kapak gibi olmuşsunuz arkadaşlar. Sizinle ilgili ileriye yönelik düşünceleri de var bu kişinin. Hani sadece geleyim işte lay lay lom değil. İleriye yönelik bir takım düşünceleri de var. Zaten unutamamış da. Zaten unutamıyor da arkadaşlar. Yani bu Serinin en iyi açılımı <laughs> bu oldu galiba. Gerçekten geliyor. Ama bir müddet daha bekleyebilirsiniz. Hani en kötüsünü en sona sakladım. Bir müddet daha bekleyebilirsiniz ama sonuçta bu kişi gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum varmış. Tartışmalarla ilgili hep sizi yargılıyormuş. Hani o her şeyi böyle tırmandırıyor. Bunu bu hale getiren o diyormuş. Şimdi biraz böyle kafasında bir şeyler böyle oturmaya başlamış artık. Hani kendisinde de suç arıyor artık. O kadar da değil yani diyor. Bende de kabahat vardı diyor. Evet. Beklemenin sebebini bakıyorum şu anda da neden bu kadar neden beklemeye alacak birazcık daha diye. Parayla ilgili bir takım durumları var arkadaşlar. Bunları halletmesi gerekiyor. Onları hallettikten sonra zaten yollarınız açılacak. Birbirinize kavuşacaksınız. Çünkü bu kişi sizin kaderinizde olan bir kişi arkadaşlar. İçiniz rahat olsun diyorum. Evet, güzel şeyler çıktı. Güzel şeyler söyledi bize. Şimdi itiraz edeceksiniz ya işte bu daha kısa sürdü falan. Ama güzel şeyler biliyorsunuz kısa sürüyor. <laughs> Yok ya, kısa sürmedi. <laughs> Bana da öyle gibi geldi ama değil. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle siyah bir köpüşümüz vardı. Aa, çok tatlı ya köpüş. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden daha güzel olsun diyorum. Ve yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.